Herkese merhabalar. Bugün sizlere aromatik bitkilerin yapay zeka ile buluştuğu bir dünyadan sesleniyorum.
Şerif Hanım, Seda Sakacı Kozmetoloji Merkezi'ne hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Seda Sakacı Kozmetoloji Merkezi'nde kişiye özel cilt analizleri yapılmakta. Öncelikle size bitkisel kolajenimizi ikram etmek istiyorum.
Aa, çok güzel.
Nasıl buldunuz?
Tadı da çok güzelmiş.
Evet, tamamen bitkisel.
Günlük kolajen ihtiyacımı aldım o zaman ben, değil mi?
Evet, tabii ki.
<laughs> Teşekkür ederim.
Şimdi ölçümlerimize başlayabiliriz.
Şimdi ben cilt yapımı size söylemedim. Bakalım burada sonuç ne çıkacak?
Evet. Evet.
Makyajımı temizledik tabii ki, e, bu işlemden öncesinde.
Tabii. Öncelikle cildimizin nem ölçümünü alacağız. Birkaç noktada.
İki aydır düzenli su içiyorum. Bakalım nasıl çıkacak. Evet, yüzün dört bölgesinden alıyorsunuz değil mi?
Evet. Her ölçümden sonra cildimizin bir çizelgesi çıkıyor. Buna göre de, e, cildimizi yorumlayabiliyoruz.
Hı hı. Evet, yeşiller mi çoğunlukta? <laughs> Çok merak ediyorum şu anda.
E, şöyle, kırmızılar biraz daha, e, alarm veriyor aslında bize. Bizim istediğimiz yeşil alanda olması tabii ki.
Öyle mi?
Sarı alanda olursa da yeşil alanı, alana çekmeye çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi yağ ölçümümüzü kontrol edeceğim. Bunu da iki noktadan alıyorum. Evet, sebum çizelgemiz de çıktı. Şimdi cildimizin esneklik durumuna bakacağız iki noktadan. Aynı zamanda cilt stresimizi de ölçüyor bu probumuz.
Hı hı.
Çok hassas problardır.
Evet, hassas bir bölgeyi de şu an ölçüm yapıyorsunuz.
Evet.
Gözaltının bittiği kısım galiba değil mi burası?
Kaz ayakları kısmından alıyorum.
Kaz ayaklarının olduğu. Bende de epey yoğun zaten. Bunları sonra değerlendireceğiz galiba değil mi?
Tabii ki yapay zekamıza aktarıyoruz.
Tamam. Hı hı.
En son rapor olarak dökümünü gerçekleştireceğiz. Şimdi ise üç D kameramız ile kılcal damarlarımızı ve lekelerimizi görüntüleyebiliyoruz.
Hmm.
Derinliklerini de aynı zamanda görebiliyoruz.
Öyle mi? Evet.
Biraz cildimizde kontrol sağlayalım.
Bakalım.
Aa, bunlar leke mi? Ben mi?
Benlerimiz de var. Kılcal damarlarımız da görünüyor birazcık.
Evet. Hı hı. Özellikle o bölgelerde.
Evet. Burada kılcal damar var gördüğünüz gibi.
Evet. Şu an cildimi bu kadar yakından görebilmek beni heyecanlandırdı açıkçası. <chuckles>
Evet, üç D kamera ile detaylı bir şekilde görebiliyoruz.
Hı hı.
Şimdi bir fotoğraf alacağım kılcal damar olan kısımdan. Lekeniz yok zaten. O yüzden kılcal damar olan kısımdan alıyorum.
Hı hı. Pigment eşitsizlikleri vardı. Leke hani belirgin bir şekilde odaklanmış yok bende ama şu kısımlarda mesela bunu leke olarak görmüyorsunuz herhalde, değil mi?
Evet. Bunu düzenlemek için, e, merhemlerimiz ya da serumlarımız oluyor.
Tamam. Hı hı.
Analiz bittikten sonra detaylı bir şekilde anlatacağız size. Lekemiz çıkmadı zaten gördüğünüz gibi.
Evet. Süper. Lekem yokmuş arkadaşlar.
Şimdi ise çizgilenme durumumuza bakacağız.
Hmm. Bu aşırı olabilir, evet.
Kaz ayakları kısmından alıyorum bunu da.
Hı hı. Ah ah ah. Tabii yaş itibariyle
Evet.
ve cilt yapıma göre. Bir de benim gibi çok gülerken mimik yapıyorsanız çizgilenme aşırı.
Evet, şimdi burada kolajen bağlarımızı görüyoruz.
Hı hı.
Biliyorsunuz yirmi beş yaşından sonra kolajen eksikliği başlıyor. Bu yüzden de kırışıklıklar oluşmaya başlar. Burada detaylı bir şekilde kolajen bağlarımızı görebiliyoruz.
Hı hı.
Ölçüm alıyorum çizgilenme olan kısımdan.
Hı hı.
Ve en sonunda cilt yaşımız çıkıyor. Yani cilt yaşımızla, e, kendi yaşımız bir mi onu görmüş oluyoruz.
Hmm, çok heyecanlıyım. <chuckles> İnşallah normal yaşımdan daha yüksek çıkmaz. <chuckles>
Şimdi flash diske aktarıyoruz raporlarımızı.
Hı hı. Evet, az önce cilt analizim yapıldı. Sonuçlar çıktı. Şimdi uzman kozmetolog Aşkan Bey yorum yapacak cildimle ilgili. <chuckles> Sonuçlar nedir Aşkan Bey?
Tabii ki. Ee, şimdi biliyorsunuz ilk önce size bir e, kozmetoloji kimliği doldurduk.
Hı hı.
Burada sorular sorduk size. Herhangi bir hastalığınız var mı? Herhangi bir ilaç kullanıyor musunuz? Çünkü bunlar önemli bu konular bizim için. Bunun sonucunda size analizi aldık. Hassas problarla analizler yaptık. Ve sonucunda böyle bir rapor çıktı. Bu sizin cildinizin haritası.
Evet.
Bu cilt haritamızda nem oranınız, yağ oranınız, elastikiyet durumunuz, yani herhangi bir sarkma var mı, yok mu? Mikro kamerayla alınan analiz sonucunda herhangi bir lekelenme ya da kılcal damar iltihabı var mı?
Ve bir de kolajen seviyesinden bir üç boyutlu kesim aldık ve sonuç olarak sistem bize bir cilt yaşı çıkarıyor.
Hı hı.
Bu cilt yaşını tebrik ederim öncelikle. Cilt yaşınız eksi bir ile çıktı.
Evet.
Yani kendi e, biyolojik yaşınızdan daha e, genç çıktı.
<chuckles> Hı hı. Normali de bu şekilde olması gerekiyor değil mi? Yani üç dört yaş geriden mi gelmesi gerekiyor cilt yaşının normal yaştan?
Farklı farklı kişiler
Hani ben sevindim, boşuna sevinmedim değil mi?
yok ilk emin olun farklı farklı kişilerde bu değişebilir.
Tamam. Hı hı. Hı hı.
Bazıları artı yedileri görebiliyoruz, artı beşleri görebiliyoruz.
Hı hı.
Bu durumu toparlamak biraz daha zor biliyorsunuz.
Evet.
Ama sizde biz bu durumu e, koruyacağız. Zaten programımızın ismi Anti-Aging.
Hı hı.
Bunun için biz size bir takım e, kremler, bir takım derma, e, fitoderma kozmetikler önereceğiz.
Hı hı.
E, bu nasıl oluyor? Biz bu verilerin hepsini yapay zekamıza yüklüyoruz. Yapay zeka Şerife Hanım için özel bir formülasyon hazırlıyor.
Oo, harika.
Evet.
Yani el değmeden sadece yapay zekanın hazırladığı formülasyona göre üretim yapılıyor değil mi?
Yani bir data olarak.
Evet.
Bu data Düzce Teknopark'ta Ar Ge ekibimize gidiyor.
Hı hı.
Onlar da araştırıp geliştiriyorlar. Sizin için özel bir ürün hazırlanıp tasarlanıp geliyor size.
Peki Aşkan Bey, ben şunu da e, duymuştum. E, bu hazırlanan ürünlerde tamamen organik üretim olarak hazırlanmış bitkilerden ve sizin kendi e, belli arazilerinizde yetişen bitkilerden hazırlanıyor sanırım, değil mi?
Tabii. Evet. Hepsi doğal. Yani kullandığımız etken maddeler hepsi doğaldır.
Evet.
Bitkilerin özlerinden alınan, ekstraklarından alınan doğal maddelerdir.
Peki bir şey soracağım. Şimdi benim cildimin ihtiyacına göre ürünleri hazırladınız.
Tabii.
Benim parmak izim gibi cilt izimi çıkardınız.
Evet.
Ben onları kullanmaya başladım.
Evet.
Bu süreçten sonra nasıl olacak? Yani bu ürünlerin bana iyi gelip gelmediğini nasıl anlayacağım? Ya da tekrardan kontrole çağıracak mısınız? Bu süreç nasıl geçecek?
Evet, biz ürünlerimizi verdikten sonra zaten bunu kontrol edeceğiz.
Hı hı.
Sizi yine kontrol analizlerini alacağız. E, yani sonucu gözlemleyeceğiz.
Hı hı.
Bırakıp e, sizi hadi ürünleri kullanın artık hoşça kalın demiyoruz. Sizi yine analize davet ediyoruz.
Hı hı.
Analiz sonuçlarına bakıyoruz. Ve eğer gerekiyorsa bunun yanında da yine e, bakımlarımız var.
Evet.
E, doğal aktiflerle yapılan bakımlarımız ve terapilerimiz de mevcut.
Yani birebir merkezinizin içerisinde yapılan, e, işlemler de var.
Aynen. Yani sonuç odaklı bir şey yapıyoruz. E, nokta atışı yapıyoruz bir nevi.
Evet. yüzde yüz müşteri memnuniyeti diyoruz efendim.
Evet. Memnuniyeti.
Çok teşekkür ederim.
Aynen. Rica ederim.
Ee, şimdi ben tabii ki Aşkan Bey'den cilt analiz yorumlarımı aldım. Ee, bu video uzamasın. Amacı nedir, nasıl yapılıyor bunu sizlere gösterebilmek için.
Tabii. Sizin ihtiyaçlarınızı.
Evet, şu anda, e, sizle bahsetmedik ama cildimin, e, kendi yaşımdan bir yaş daha genç öğrendi, olduğunu öğrendim.
Evet. Bunu koruyacağız.
Ve son, evet, son iki aydır çok düzenli su içmemin faydalarını görmeye başladığımı öğrendik.
Evet. Tabii.
Tabii ki bir takım problemlerim var benim de. Elastikiyet kaybı birazcık yaşla kaynaklı, kaz ayakları kırışıkları.
Tabii.
E, efendim onlarla ilgili sizden artık çözüm bekliyorum.
Tabii ki.
Çok teşekkür ederim.
Tabii ki. Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun. Teşekkür.